Böyle buyurdu Babuş. Başlıyor. Evet sevgili arkadaşlar, bir bölüme daha tekrar beraberiz. Ya hep arkadaşlar diyorum aslında, sizlerin babuş olduğunuzu bazen unutuyorum. Şimdi e, babuşlar, bugünkü kaydımızı e, Hilton Otel'in Kral Dairesi'nden almaktayız. Böyle yapalım dedik. Stüdyo ortamı olarak bir de Hilton deneyelim dedik. Ay Hilton dedik gerçi ama neyse, belki sponsor falan olur, fena değil. E, bugün de size biraz yakın dönem planlarımdan bahsedeceğim. Yakında bir e, Anadolu turnesine çıkmayı planlıyorum. Muhtemelen Malatya'dan başlayıp Malatya'da bitireceğim bir turne olacak. Kim bilir, belki Malatya'dan sürpriz konuklarla da sürpriz bölümler kaydediyor olabiliriz. Bir sonraki bölümde o zaman bir konu hemen bir şey yapıp ona şey yapalım. Madem öyle o zaman bir şu İstanbul'un ilçelerini ele alalım. Bu konumuz da böyle olsun. Bir yandan notlarıma göz gezdiriyorum da oraya yazmışım. Ya mesela şu İstanbul'da uzak kavramı çok değişik bir kavram. Ya atıyorum Beylikdüzü, Avcılar, buralar İstanbul'da uzak diye geçen noktalar. Ya da işte Tuzla, Pendik. Bunlar bir şekilde işte uzak olan noktalar, uzak olduğu kabul görmüş olan noktalar. Ama bir de böyle Sancaktepe falan gibi bölgeler var. Yani bunlar uzak desen uzak değil, yakın desen yakın değil. Her yere eşit mesafede. Ne sağcı ne solcu. Kendi çapında bir ilçe. Gerçi ilçelerin bilmiyorum şey var mı? Şu an en son kim alıyor? Ama neyse. Yani uzaklık kavramı İstanbul için gerçekten çok değişik bir kavram. Özellikle bahsettiğim gibi o Çekmeköy, Sancaktepe falan civarlarına gittiğiniz zaman o kavram tamamen yerle bir oluyor. Her yere uzaksınız ama uzak yerlere kıyasla da her yere yakınsınız. İstanbul'da değilsiniz ama İstanbul'dasınız. Bu da o ilçelerin ve o ilçede yaşayan babuşların elbette ki temel sorunlarından biri. Bilmiyorum bu konu ne kadar oldu ama birazdan başka bir konuyla tekrar karşınızdayım.
Ha bu arada Sancaktepe metro yapıldıktan sonra Sancaktepe her yere yakın oldu. Yaşasın Sancaktepe metrosu. Var olsun Sancaktepe metrosu. Oley.
Yani o başka bir konu da şu. <laughs> Birçok defa karşıma çıktı aslında sosyal medyada falan. Bunu çok fazla geri döndü ama. Ya bu hanımların markete gönderdiği erkeklerin dramı nedir?
Değil mi sen ne olabilir bak şu an insan bir anda düşününce de aklına gelmiyor ama mesela şöyle markete giderken bir liste yaparsın alacaklarını unutmamak için. Ya da işte bunları bir şekilde WhatsApp'tan yazarsın, bir şey yaparsın. Bir elinde bir not olur ve bir alacaklar listesi olur, gidip alırsın. Ya bir kere şu, gerçi şaka da çalmak istemem ama çalayım gitsinler şurada zaten üç kişiyiz ne olacak. Biz şu sebze konusunu bir çözemiyoruz arkadaş. Yani otların hepsi toplamda ot. Bunlara ayrı ayrı isim vermenin bir anlamı yok. Aslında gidelim bana bir poşet ot ver dediğinde istediğin şeyi almak lazım. Ispanak mı, kuzu kulağı mı, roka mı? Dereotunu biliyorum bak. Dereotunu öğrendim. Zaman içerisinde buna aşinalık kazandım. Maydanozu da bence biliyorum. Yani benzer bir bitki olması sürece ama bu kadar ot fazla be abi. Yani bu, bu genel bir ot reyonu yapılsın. Ot dedim mi karşı zaten hepsi ot. Ot ya. Buradan da tüm otlara sesleniyorum. Siz de kendinize bir çeki düzen verin. Kendinize ayrışmayın. Bütünleşin. Ot ırkçılığına da karşıyız. Onun dışında da yani mesela işte ne lazım? Yoğurt. Oğlum yoğurt dediğin şey de tek başına bir yoğurt değil ki. Ne kadar bir yoğurt? Bir kilo mu, bir buçuk kilo mu, üç kilo mu, beş kilo mu, yarım kilo mu, kaymaklı mı, kaymaksız mı, diyet mi, light mı, bıyıt mı, cırt mı, zırt mı? Oğlum yoğurt diye bir giriyorsun. Ne olduğunu, ne başka ne yapacağını unutuyorsun zaten. Yoğurtlar arasında kayboluyorsun. Maya, yaş maya, kuru maya, arı maya. Bu ne arkadaş? Bir dünya mayası ıvırı zıvırı. Yani şu an hakikaten düşününce aklıma gelmiyor. Bir ekmekte bile insan ne kadar zorlanabilir diye düşünüyorsun. Ekmek dediğim mevzu bile ya abi her şey neden bu kadar çeşitli ya? Bu insan nereye gidiyor? Bu kadar ayrı ekmeği kim yiyor? Ekmek ekmek dur lan. Hadi bir de kepekli ekmek, tamam ona da varım, hiç sıkıntı yok. İyi de yani buğday unlu bilmem bir şeyli çavdarlı bu her şeyi bölüştürmüşüz ya. Ne kadar meraklıyız bölüştürmeye. Düşününce insanın yüreği de parça parça olabilir. Yani ekmekler bile kendi içerisinde siyah ekmek, beyaz ekmek diye ayrışmış durumda. Biz insanlar arasındaki bir mücadeleyi sonlandıralım derken iki bin yirmi dört yılında Türkiye'de ekmek ırkçılığı yapılmakta arkadaşlar. Ya aslında daha birçok ürün var ama ya çünkü mevzu şu. Hani ne alayım? Şu, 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 şu. Tamam ama hangi marka, ne kadar miktar, hangi türü, sıvı mı, katı mı, gaz mı? Bunlar bilinmeyen şeyler. Yani o yüzden buradan kadın babuşlara da sesleniyorum. Eğer erkek babuşlardan bir şey istiyorsanız, ki bence kadınlardan isterken de yapılması gereken bir şey. Yani tam olarak miktar, marka, efendime söyleyeyim, e, varsa öyle ayrışan özellikleri, atıyorum ekmekse siyah mı, beyaz mı, kepekli mi, çavdarlı mı, lavaş mı ya da işte mesela otsa, yani otları bence şey yapın abi, e, fotoğrafıyla falan gönderin, ne gerek var?
Ya bir Lolo Rosso nedir? Lolo Rosso nedir abi? Lolo, kim buna? Bu ismi kim koydu ya? Lolo Rosso'dur umarım doğru adı. Yanlışsa da umurumda değil. Doğrusunu öğrenmeyeceğim. Beni jet kasada yarım saat bekleten o ota hiçbir saygım yok. Kırmızı marul seni. Evet arkadaşlar. Otlar da yani ve marketler acı. Acı bir durum bu. Evet sevgili babuşlar. Bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Evet, dediğim gibi bugün kaydı Hilton Otel Kral Dairesi'nden aldığım için e, kaydı çok uzun tutmayacağım. Müsaadenizle e, odadaki ikram bırakılan içecekten bir yudum alacağım. Buzlu sarı renkte bir içecek. Ne olduğunu söylemiyorum. Niye söylemiyorum onu da hiç bilmiyorum. Sansür falan var mı burada acaba? Her akşam şundan bir tek içmezsem kendime gelemiyorum azizim. Hoş, şu an saat sabah beş buçuk ama olsun. Evet, e, bu da böyle bir kayıt olmuş oldu. Başından beri söylüyorum, söylemekten usanmayacağım. Hala aranızda beş arkadaşını davet etmemiş takipçilerimiz var, farkındayım. Zaten bir tek Ecük izliyordu. Sanırım o da bıraktı gerçi ama neyse artık. Evet, sevgili izliyordu yalnızca. Halen daha bunun bir ses kaydı olduğuna da bazı dinleyicilerimiz belli ki alışamamış. Bana izleme işareti yapıp yanılttıklarına göre. Bir başka Böyle Buyurdu Babuş bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Böyle Buyurdu Babuş'ta kalın. Çok yakında turnemizden de tabii heyecan verici bölümlerle geliyor olacağız. Ben yine bunu biraz böyle şey yapıp sallayayım. Şu Türk filmlerinden bıkmadınız arkadaş. Ben bir Türk filmi olsam hangisi olurdum biliyor musun bence? Ya Boş Çerçeve ya Sevmek Zamanı. Ya da Boş Çerçeve.
Sevmek zamanı olur.
Boş Çerçeve de olabilir belki.
Boş çerçeve çok senlik değil.
Hülya Koç. Sevmek Zamanı hiç benlik değil zaten.
Hayır, sevmek zamanı senlik.
Emircan İğrek filmi olmazdım. Emircan İğrek filmi çıkarsa izlemem zaten bu arada ya.
Canım niye film çeksin?
Acaba Emircan İğrek'i konuk alsam podcast'ime gelir mi? Lan bak onu bilemiyorum abi. Bir yanlayayım şimdi. Çok da kötü konuşma. Çok iyi diyorlar Emircan İğrek hakkında ya. Vallahi maşallah. Ama ben gene de Türkçe rapçiyim.